Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, Clash of Clans'ta bu arada Ejderha'yı sonunda 9. seviye yaptım. Şurada da göstereyim. Şimdi deprem büyüsünü 5. seviyeye getirmeye çalışıyorum. Bu arada saçımı da kestirdim. Kore tarzı yaptırdım. Evet, burada gördüğünüz gibi Ejderha 9. seviyede oldu. 10. seviye yapmam için de 12 milyon nektara ihtiyacım var. Şurada da gördüğünüz gibi 2 milyon nektarım var. Şurada gördüğünüz gibi. Bu arada video izler izlemez de like atarsanız süper olur. Kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Aboneyseniz de teşekkür ederim. Ve yeni gelenlere de hoş geldiniz diyorum tekrardan. Evet. 8 gün sürüyor bu arada Ejderhanın 10. seviyesi. Rengi çok hoşuma gitti bu arada. Mavi renk. Benim de en sevdiğim renk mavi. O yüzden mavi renge de bayıldığım için Ejderha da mavi olunca hoşuma gitti bayağı. Aynı zamanda bayağı bir güçleniyor gördüğünüz gibi. İsabet puanı 4500 artı 400 diyor. Yani 4900 falan yapıyor. Hesapladım bu arada. Hani ne yapıyor bu, ne diyor diye şey yapmayın. Hesaplamaya çalıştım. Evet, saniye başına hasar da 350 artı 20 ekleniyor. Yani 370 hasarı oluyor. Bayağı bir güçlü oluyor 10. seviyede. Tabi onun için de şey yapacağım. Büyütmeye çalışacağım işte. Aynı zamanda duvarları da büyütüyorum. Daha önceki bölümlerde de söylemiştim. Şu kısmı biraz hallettim. Şu kısmı gördüğünüz gibi. Bir şu kaldı işte. Şu duvar. 6. seviye. Bunu da yükselteceğim. 12. seviye falan. Sonra şu taraflar kaldı işte. Şu 13. seviye. Onun yanındaki 11. seviye duvar. Bunları komple 12 yapacağım. Sonra şu taraf var gördüğünüz gibi. Buraları da yavaş yavaş geliştireceğim. Tabi önce savaş aletlerini geliştireceğim. Ondan sonra büyüteceğim. Yavaş yavaş olacak.
Kaya Saçar da hala şey olmadı. 3. seviye olmadı. 4 günü var onun da. O da kolay kolay büyümüyor. Bu arada kralı da büyüttüm. Büyütüyorum şu anda. Kral ve şampiyon gözükmüyor olabilir. Onları büyütüyorum çünkü. Ejderhaları da saldım. Bakalım ne kadar güçlüler. Tabii şu monolit izin verirse. Süper ya. Şu ejderhalar efsane ya. Süper ejderhalara bayılıyorum ya. Mükemmel hasar veriyor. Mükemmel iş çıkardılar. Şu anda da görüyorsunuz atışlarını falan. Süper ejderha 1 numara yani. X yayını da yok etseydi iyi olurdu da. He, son anda yok etti. Şu kartal topuna kadar gelebilselerdi süper olurdu ama olmadı işte maalesef. İşte durum bu kadar. Bu arada buradaki mini birlik etkinliğini de yaptım. Sona kadar geldim. Siz de yapmayı unutmayın. Buradaki görevleri yapmayı unutmayın. Ödüllerinizi rahat bir şekilde alıp harcayabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Evet. Bu arada Süper Yeti de sürekli kayboluyor. Niye kayboluyor? Hiçbir fikrim yok. Aslında o köye saldıracaktım. Saldıramadım işte Süper Yeti olmadığı için. Olmadığını fark ettim. Sistem sürekli iptal ediyor şeyi, Süper Yeti'yi. Süper Ejderha'yı kabul ediyor. Süper Yeti'yi kabul etmiyor sistem. Niye yapıyor bunu? Hiçbir fikrim yok. Evet, şimdi şu kısmı komple yok edersem şu şey önü açılmış oluyor. Monoliti de ortadan kaldırırsam müthiş olur. Kraliçe keşke şeye atış yapsaydın ya. Şu belediye binasını yok etsek bir yıldız alıyoruz.
Öfke iksirlerini de gönderdim. Hadi süper yeti. Aa, süper yeti öldü lan. Ulan bir dayanın ya. Süpersiniz. Süper ejderhalar. Adınız kadar varsınız var ya. Bu kartal topu da taktı. Alev atıcıma. Neyse, bir yıldız aldık. Bu arada bayağı bir düştüm. Şeyde. Lig sıralamasında. Sıralama değil gerçi. Ligde düştüm. Burada nasıl bir strateji yapabilirim acaba? Burada... Ah be, kraliçe. Şu Minyon Prens'in özelliği de bayağı iyi. Uzaktan uzaktaki şeyleri vurabiliyor. Bayağı süper. Hadi hadi. Ah be. Hayır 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 hayır. Alev atıcı ne yapıyorsun sen? Hayır. Ya abi ne yapıyorsun ya? Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Kaybettik. Tüh be. Neyse, yapacak bir şey yok.
Hadi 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 hadi. Şu monolite de gerçekten sinir oluyorum ya. Clash of Clans'ta en nefret ettiğim, en sinir olduğum aletlerden bir tanesi monolit. Çünkü çok sinir bozucu. Bütün planlarınızı alt üst eden tek şey bu alet. Mesela tam plan yapıyorsunuz, program yapıyorsunuz. Bir anda içine eden alet bu işte. Monolit. Şu an ediyor. Gitti ya. Bütün şeyim gitti ya. Çok kötü oldu ya. Eksi 10, eksi 10 aldık. Kaybettim ya. Acayip kötü. Neyse. Video bu kadardı. O zaman yarın öğleden sonra Brawl Stars videosunda, akşam da Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. İyi hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Bunu söyledikten sonra dediğim gibi bay bay.